Herkese yeni bir oyundan selamlar arkadaşlar. Daha önce de oynadığımız Truck and Logistics Simulator isimli oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, tabii ki videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen videoyu durdurarak bir saniyenizi ayırın, bir abone ol butonuna gelin. Sonra e, videomuza devam edelim. Umarım keyifler yerindedir, herkes iyidir. Ee, yine açıklama kısmındaki linklerden Twitch ve Discord adreslerime bekliyorum hepinize. Seviliyorsunuz. Hepinizi Discord'da ve Twitch adresime bekliyorum. Özellikle Discord'da. Discord'a gelin abi. Orada duyurulardan zaten geçiyoruz. Truck and Logistics Simulator oyununa uzun zamandır girmiyorduk arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, yapımcısını ya Discord adreslerine gittim. Duyurulardan vesaire bayağı ilgili olduklarını gördüm. Oyunu salmamışlar. Güncelleme gelmeye devam ediyor. Ne güncelleme geldiğini tam olarak bilmiyorum ama bayağı bir iyileştirmelerin olduğunu biliyorum. Şimdi gireceğiz, hep beraber bakacağız ama şöyle öncelikle görüntü ayarlarıma vesaire bakmak istiyorum. V S Y N C'yi açalım. Dikey senkronizasyonu. Çözünürlük çok yüksek. Tamam, bunlar güzel. Ses düzeyi normal. Müzik bir tık daha kısabilirim. Ee, tek kişilik oyun diyelim, bakalım yeni araç var mı? Sanırım bu yoktu. Bu yeni gelmiş. Pickup, kamyonet. Ee, evet, evet, evet doğru. Şimdi otomobillerde yeni var mı? Bu Audi'ydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Pickup kamyonete iki tane olmuş. Bu yeni gelmiş sanırım. Bu yoktu. Bu vardı mıydı? Vardı mıydı? Ford Ranger değil mi lan bu? Çok güzel görünüyor ama. Sonra minivan. Minivanlarda bu minibüs eklenmişti sonradan. Biliyorum, Volkswagen Transporter bu. Değil mi? Bu da Doblo galiba. Doblo'da değil de Fiorino falan olabilir mi? Fiat Fiorino. Ha, muhtemelen Fiat bu. Panel vanlarda ne var? Tamam, çok güzel. Panel van'da aa, Man'ın şey var. Bunun güzel. Telifle ilgili bir sıkıntısı olmamış. Mis. Kamyonet. Kamyonette de iki tarz var. Birisi Simula Game diyor. Bu ne? Bunu tam çözemedim. Bilenler yorumlarda belirtirse sevinirim. Kamyon olarak yeni eklenen var mı? Scania tırımız zaten vardı. Harf, hafriyat kamyonumuz da vardı. Burada eklenen bir şey yok. E, tırda yeni bir tır var mı? Scania tırımız var. Man eklenmişti diye hatırlıyorum. Amerikan tırı da eklenmişti. Yeni bir tır yok gördüğüm kadarıyla. Diğer araçlar diyor. Monster truck'ımız var. O forklift var. Eski forklift var. Başka o lift falan bunlarla başlanamıyordu önceden. Şimdi başlanabiliyor. Güzel. De doğrudan bunlarla başlayabiliyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi o zaman biz bir ee, man mı alalım? Man mı alsak? Kamyonet mi? Kamyon mu alsak ya da? Bir hafriyat kamyonu alalım. on iki bin para var diyor. Bu ne kadar lan? O yüz kırk beş bin. Oo, oyun sıfırlanmış bu arada. Aa, hadi bakayım. Tabi bizdeki şey olduğu için kendimize para ekleyebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bu yaptıklarımızı kimseye söylemeyin. Şşş. Şşş, lütfen.
Bizdeki yayıncı hesabı arkadaşlar. Belki sizde de vardır ama yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bizde var. <laughs> Bunu keşke videoda yapmasaydım. Hadi bakayım. Aracı satın alalım. Maliyeti bakiyemiz yüz kırk beş bin dolar. Bakiyemizde bir milyon yüz altmış iki bin dolar paramız var. Satın aldık. Sıkıntı yok. Çözünürlük çok güzel olmuş abi. Oyundaki menüler falan iyi olmuş ha. Tamam, tek oyunculu. Ee, şöyle kendimize göre yapılandıralım. Neyi var abi? Xenon farlar. Onu zaten olsun. Ee, ne var bir de? Bu hangi rengi abi? Kabin içi rengi. Olabildiğince açık renk yapmak istiyorum. Kabin içini zaten ayarladık. Gösterge paneli. Nereye abi? Nereye ayarlıyor la bu? Tam olursa da şöyle turkuaz falan olsun ya da sarı olsun abi. Severiz sarıyı biliyorsunuz. Bunu ayarladık. Yine heh, konsol rengi. Bize bunlarla gel abi. Bej rengi yapmak istiyorum bunu. Böyle kum beji rengi. Süper. Kamyonun kendi rengini de şöyle kırmızı yapalım abi. Sarı kırmızı mükemmel olacak. Hafriyat kamyonumuz hazır. Seçtik. Geri geldik. Sür dedik. Oyunumuzun saatini falan seçmedim. Doğrudan random girelim. Zaten oyun içinde en son gelen güncellemeli yapabiliyorduk. F P S falan gayet iyi bu arada oyunda. Çok hoşuma gitti şu an. F P S zaten güzeldi. Öyle bir sıkıntısı yoktu da. Ee, uğraştıkları beni sevindirdi. Oo, sesleri falan ayarlamak lazım. Müzik sesini kısalım tekrardan. Şöyle bakalım. Heh, tamam. Güzel. Çok fazla kornaya basmayacağız anladığım kadarıyla. Çalıştıralım abi aracımızı. İşimize gücümüze bakalım. Sürüş falan gayet bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla direksiyon desteği de geldi. Feedback muhabbeti de geldi bu oyuna. Abi ee, buradan daha fazla kısamayacağız galiba. Belli bir seviyeye kadar ama ben karıştırıcıdan şöyle bir kısmak istiyorum. Çok fazla ses çıkıyor çünkü. Tamam, şu şekilde şu seviyeler güzeldir. Okey. <clears throat> Eee... Evet, trafik hiç aman vermiyor arkadaşlar. İleride bir sarı işimiz var. Sarı işler harfiyat işleri biliyorsunuz. Gidelim onu alalım. Bir şey yapalım bakalım. Şöyle bir dönelim şuradan.
Dayımıza yol verelim. Oğlum çok iyi lan şu tümsekten geçerkenki fizik. Arabacı dayı geçsin, biz de şuraya direkt girelim. Evet. Şimdi kepçeyle taş yükleme işi var. üç kilometre olarak da şu iyi. Ne yerden ne serden. Çok da fazla uzun olmasın. Arkaya römork mu takacağız? Ben mi yanlış gördüm yoksa doğrudan... Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete hayırlı olsun. Bunu birazcık zor yükleyeceğiz. Ok, oklarla da gösteriyor bu arada nereye yükleyeceğimizi. Aman abi, aman abi. Fizik yapmışlar ha oyunu, ben size söyleyeyim. Keyifli. Dışarıdan süreyim birazcık. Kaç tane taş aldı içine? İki tane yeter. Beş olacak. Abi içinde taş kalmasın ya. Hayır, dışarıya dökme. Lan dökülsene. Heh. Tamam. Kontrol biraz zorlaşmış gibi ama fizikler çok güzel olmuş yani, bildiğin kepçenin fiziği var. Sırf şu kepçe oyun işi falan için de girilir yani.
Hayır be, dışarı atma ya işte. Atma yani. Sebebi neydi ki? Ha tamam. Yükleme aracını geri çek diyor. Şimdi otomatik. Ha, normal aracımızı da yükleyeceğiz. İkisine birden. Şey, İsveç, İsviçre usulü. Tabii tonaj sıkıntısı yok orada yollarda. Yükle babam, yükleyebildiğin kadar. Hadi be abi, ha gayret. Valla bak yaparsın. İçinde kalmadı. iki. beş tane daha yükleyeceğiz. Bir tane üçlü atsak, bir de ikili atsak, bir kere de içeriden atacağım. Evet, içeriden atmama kararı aldım. Jet bir karar. Hava kararıyor bu arada. O hava aydınlatma tuşu neydi bilmiyorum. Ama ayarlardan bakacağız ve bulacağız. Mükemmel bir ses var oyunda bu arada. Ben iyileştirmişler abi. Bayağı güzel gördüm oyunu. Çok beğendim. Taş kalmasın. Hadi abi. Son iki tane kaldı. İki tane de atalım. Ondan sonra yolumuza, işimize bakalım. F bir miydi bu arada? O tuş. T miydi? Neyse, gece de çalışmadık demeyiz. Tamam, iki tane aldık. Kornalar efsane ya. Hop, tamamdır. Şimdi geri çekelim. Otomatik değişecek zaten. E'ye basalım, çalıştıralım. Şimdi şu kontrollerden şeye bakmam lazım. Ee, multiplayer names bilmem ne hide. Onu geç. Kamera reset bilmem ne. Ee, saati ayarladığımız control mapper beta. Bura değil abi. Thrustmaster'ı bu arada gördünüz. Görüyor otomatik olarak.
Ee, nam, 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 nam. Kontroller. Wipers değil. Vallahi bulamadım ama neyse tamam. İşimize bakalım ya. Gece de olsun, yapacak bir şey yok. Şeytan dorse kamyon süreceğiz. Yolumuz da normal seviyede. Öyle çok da fazla uzak değil. Tabelalara vurmayalım. Oyunda gece bile güzel olmuş bu arada. Şu anki hava durumu falan muazzam. Aa, römork koptu diyor. Lan giderken T'ye bastık ya, Allah kahretmesin. Tamam tamam, kimse görmedi. Görmedik görmedik görmedik, sıkıntı yok. Yazık garibim, yanındaki araba da öyle bekliyor. Tamam, T'ye basmayacağız bir daha. O arabayı bildiğin yok ettik ya, yok ettik. Neyse. Önemli değil. Navigasyonu takip ederek kargoyu ulaştır diyor. Hemen sol şeride atalım kendimizi. Sesi bir tık daha kısacağım arkadaşlar. Malumunuz çok fazla ses çıkıyor oyunda. Keşke o ses ayarlama olayı biraz daha iyi olsaydı. İyi olmasını yeğlerdim ama şuradaki grafiğe bir bakın. Yani şey, fiziğe bir bakın. Hop hop. Dorse'de var mı? Var tabi. Tabi normal araçtaki gibi olmasa da dönecektik ama ileriden döneriz. Şu arkamızdaki araba da bize yapıştı ya, inanılmaz. Bura hangi şehir la? Türkiye'de miyiz oğlum? Her yer tümsek, her yer şey anasını satayım. Benzinimiz var mı? Var benzin. Gösterge doğruysa eğer. Eskiden benzini falan da şuradan mı görüyorduk? Aynen. Benzinimiz nah var. Abicim çok özür dileyerek birazcık çarpabilirim.
Demek ki bu ibreye güvenmeyeceğiz. Benzinimiz yok oğlu yok abi. Şuradan bir girelim, hemen benzin alalım abi. Güzel. dört yüz yetmiş litre benzin alabiliyoruz. Depoyu da fulllediğimize göre çıkabiliriz abi. Direksiyonla oynamamı istiyorsanız da videoyu e, yorumlarda belirtin arkadaşlar, direksiyonla oyna diye. E, oynarız. Sıkıntı yok. Toplamda on dört tane taşımızı, kayamızı götürüyoruz. Acaba kaç ton ediyor la? Gideceğiz, bunları bir de boşaltacağız oraya. Gecesi de çok fazla karanlık değil. Çok şükür. Bu arada şu oyuna şey vardı ya. O özellik gitmiş abi. Gece gündüz döngüsünü ayarlayabildiğimiz özellik gitmiş sanırım. Ee, normalde ekranda taba basınca falan geliyordu. Ama artık yok gördüğüm kadarıyla. Ama oyun güzel olmuş yani, basit. E T S iki oynayamıyorsan al bunu oyna. O özlemini giderir. Kardeşim istop etseydin. Çok özür dilerim yalnız. Tamam, arkadakinin aklını aldık biraz ama kesin çarptık da ona biz. Yok çarpmadık, geliyormuş valla. Belki de çarptık, bizi dövmeye geliyor olabilir. Daha önce bu yoldan gelmiştim. Yine aynı işi almışız galiba. Yine kanalımda bununla ilgili video var. Böyle sinyalimizi verelim. Sol sinyali biliyorum da sağ sinyali bilmiyorum arkadaşlar hangi tuş olduğunu. Tırcı dayımız da bize müsaade ederse gidelim şantiyemize, şeyi bırakalım. Ha, aynalar. Sanal aynalar. Şunu açabiliriz. dörtte ne var? beşte, altıda, birde bir şey yok. Güzel. Keşke şuraya bir fotoğraf modu koysalardı ya. Oğlum var ya, saat burada var işte ya. Allah kahretmesin. Tamam. Özür dilerim arkadaşlar.
Zaman hiç akmayacak. Saat sabah sekiz. Adamlar E S C'ye koymuş. on numarada olmuş. Özür dilerim. Ben göremedim. Şimdi yorumlar dolmuştur. E S C'de var ya işte bir şey görmüyorsun sen de. Yok yok diyorsun, oyuna bok atıyorsun diye. Şöyle şuradaki virajda bir fotoğraf almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu yükü alacağım, bir daha dolduracağım falan büyük sıkıntı. Bir daha çok zor olur diye şuradan dönerken, hatta tam şöyle iken keşke bir fotoğraf modunuz olsaydı be kardeşim. O da varsa var ya artık. İyi, Allah'tan o yok. Şöyle bir tane alalım. Bir tane de ileride alalım. Videonun içinde böyle kapak fotoğrafı çekmeye bayılıyorum ya. Şu güneş de arkadan vursa da niye zaman ölçeğimiz gitti? Neyse, olabilir. Şu virajda deneyelim. Burada da olmuyor. Neyse, yükü boşaltırken yaparız. <laughs> Hidroliği kaldırarak damperi boşalt. Ne, ne? Hidroliği kaldırarak damperli dorsenin yükünü boşalt. Tam olarak bura galiba bahsettiği yer. Aslında şeytan dorse sürmek kolay lan. Tabii bir tek kötülüğü e, uzun olmasıdır. Yoksa başka bir zorluğu yoktur diye düşünüyorum, değil mi? Ne oldu oğlum? Bunu da mı direkt kaldıracağım? Buraya mı kaldıracağım hiç? Yok abi, böyle olmaz. Bu işte bir yanlışlık var. Vallahi bu işte bir yanlışlık var. Hocam bakın, bir şeye hata yapıyoruz.
Heh, vurdurmamız gerekiyor. Tamam. Okey. Burada işimiz bitti. Bu damperi de oraya bıraktık. Ya keşke damperi falan indirseydik ama olsun, yapacak bir şey yok. Gayet güzel bir iş oldu. Güzel güzel çalıştık. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Açıklama kısmındaki linklerden canlı yayın ve Twitch adresi, aman canlı yayın ve Discord adreslerime gelmeyi ihmal etmeyin. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.